Rus paralı asker grubunun Moskova'ya ilerleyişi sonrasında Rusya'da darbe mi oldu sorusu sorulmaya başlanmıştı. Kurucusu Prigojin, Rusya Savunma Bakanı Şoygu ve Rusya Genelkurmay Başkanı Gerasimov'a suçlamalarda bulunarak binlerce Rus askerinin hayatını mahvetti. Rusya'nın pek çok ülkede görev verdiği paralı asker grubunun kurucusu Prigojin, Rusya Savunma Bakanı Şoygu ve Genelkurmay Başkanı Gerasimov'u hedef göstererek suçladı. Rus lider Putin, olaylarla ilgili ilk kez konuşarak, böyle kalkışmalar ülkemizi sırtından bıçaklamaktır. Bunun adı ihanettir. Ben bunu yapacağımı biliyorum.